Herkese yeniden merhaba. Bu videomuzda başlıktan da anladığınız üzere isminizi tahmin edeceğiz ve sizlerle birlikte çeşitli oyunlar oynayacağız. Videoya geçmeden önce belirtmek istiyorum ki yapacağımız tahminler tamamen gerçek olmayabilir. Bunlar sadece gerçeğe yakın tahminlerimizdir. Bu arada videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. 300 like ve üstünde video serimizin devamı gelecektir. O halde sizler de hazırsanız eğer videomuza geçelim. Şimdi videoya bir like at ve like sayısının son rakamıyla sana çıkan özelliğine bak. Örneğin like attığınızda son rakam 6 olursa 6. özelliğe bakacaksınız. Özelliğini öğrendiğine göre şimdi birkaç oyun oynayabiliriz. Birazdan karşına bir resim çıkacak arkadaşım. Bu resme telefonu şarja koyduğun delikten bakacaksın. Eğer bu videoyu bilgisayardan izliyorsan yere eğilip bakabilirsin. Şimdi hazırsan telefonun şarj deliğinden bak bakalım. Sonra karşına çıkan yazıyı yorumlara yaz. Söylemeyi unuttuk. Telefonun şarj deliğinden fotoğrafa bakarken bir gözünde kapatmayı unutma. Yazıyı görebildin mi? Gördüysen eğer yorumlara yaz bakalım.
Bu fotoğrafı görebiliyor musun? Kadının kafası ters çevrilmiş gibi duruyor. Öyle değil mi? O halde 3 dediğimde telefonu çevir ve fotoğrafa düz bir şekilde bak. 1, 2 ve 3. Sence de çok ürkünç görünmüyor mu? Fotoğraf ters gibi duruyor. Fakat telefonu ters çevirince garip bir yüz ortaya çıkıyor. Sizce de çok garip değil mi? Seni görebildiğimi söylesem muhtemelen bana inanmazdın. Öyle değil mi? O halde sana birkaç şey söyleyelim. Bundan sonra seni görebildiğimize inanacaksın. Hazır mısın? O zaman derin bir nefes al ve biz de testimize geçelim. Tüm insanlar dili dışarıdayken nefes alamaz. Bir dakika, neden deniyorsun? Seni görebileceğimi söylemiştim. Her neyse, şimdi de ismini bulmaya çalışacağım. Şimdi ismini sesli bir şekilde söyle ve sana soracağımız soruları cevapla bakalım. Şimdi karşına çıkacak renklerden birini seç ve ona karşılık gelen ismini bul bakalım. Bakalım senin ismini tahmin edebilecek miyiz? Şimdi karşına çıkan bu renklerden bir tanesini seç. Seçtiysen eğer şimdi ismini bulmaya çalışacağım. Mor rengi seçtiysen eğer ismin bunlardan biri olmalı. Sarı rengi seçtiysen eğer ismin bunlardan biri olmalı. Siyah rengi seçtiysen eğer ismin bunlardan biri olmalı. Seçtiysen eğer ismin bunlardan biri olmalı.